Arkadaşlar merhaba. Bu Karel İletişim'in bilançosuna bakacağız. Şimdi evvel arkadaşlar bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresine bakalım. Geçen yılkinden kötü, bir öncekinden iyi. Yani bunun yükselmesi iyi değil arkadaşlar. Bunun düşmesi iyi ya da en azından stabil olması. Burada performans geçen yıla göre kötü, bir öncekinden iyi. Net işletme sermayesinde açık var mıymış? Evet varmış ve artarak devam ediyor. Ne demek yani? Şirket tam randımanlı, tam kapasiteli çalışabilmesi için şirkete sermaye lazım, para lazım. Onun için parası da olmadığı için eksik çalışıyor şirket. Bu o anlama gelir arkadaşlar. Reel anlamda bakalım. İşletme sermayesinde artmış mı? Evet artmış arkadaşlar. Öz kaynakların %58.74'üne ulaşmış. Şirket randımanlı çalışmak için paraya ihtiyacı var. Net borca bakalım. Net borç 3 milyar 472'den 4 milyar 52 milyona yükselmiş. Reel anlamda yükselmiş mi? Evet, reel anlamda da yükselmiş. Öz kaynakların %214'üne çıkmış. Şimdi arkadaşlar ben bunun 50'den fazlasını sıkıntı görüyorum. Onu size söyleyeyim. Bir şirket öz kaynaklarının %50'sinden fazla borçlanmamalı. Çok kaliteli şirketler için BIST 30'daki falan 70 kabul ederim ama maalesef bu şirket o şirket değil ve aşırı derecede borçlu olduğunu belirtiyor. Şirket aşırı derecede borçlu. Bundan haberiniz olsun. Bir de nakit akışlarına bakalım. Üstelik bir de nakit akışı negatif. Ve negatiflik giderek artmış bir önceki çeyrekte. Ne demek bu arkadaşlar? Şimdi bir veresiye iş yaparsın, kar kasaya girmez. Kasaya girmediği zaman nakit akışın <clears throat> sıkıntı olur. İkincisi, kar yaparsın kağıt üzerinde fiktif yeniden değerlendirme gibi. O da nakit olarak kasaya girmez. Üçüncüsü, net parasal pozisyon kayıp kazanç yaparsın. O da nakit olarak kasaya girmez. Bütün bunların hepsinde nakit akışları olumsuz olmasının sebepleridir arkadaşlar. Nakit akışlarının olumsuz olması işlerin çok sıkıntıya gittiğinin göstergesidir. Ve şu anda nakit akışı olumsuz ve gittikçe de artmış. Üstelik bir de borçlu şirket. Ben hatırlatayım. Gerisi size kalmış. Şirket yatırım yapmış mı? Rutin dışına çıkan bir yatırım gözükmüyor. Yani normal işte hep yapıyor. Rutin dışına ne zaman çıkmış? Mesela 23'e 9'da o zaman bir Ortalamanın üzerine çıktığı için rutin dışına çıkmış diyebiliriz. Şu anda da 372 milyonluk bir çıkış var ama ortalamanın üzerinde değil arkadaşlar. Stoklar çeyreklikte %17.75 oranında azalmış. Net yabancı para pozisyonu 3 milyar bir önceki çeyrek 663 milyon artıdaymış. 1 milyar 931 milyon eksiye gelmiş. O da öz kaynakların %102'sine denk geliyor. Alimallah kazara dövizde bir yukarı yönlü hareket olsa bu şirketi çok ciddi oranda etkiler arkadaşlar. Negatif anlamda. Onu da size söyleyeyim. Bu çok büyük bir oran çünkü. Evet, şimdiye kadar etkinliklere baktık. Ben etkinlikleri beğenmedim arkadaşlar. Etkinlikler güzel değil. Sıra geldi faaliyetlere. Hasılattan başlayacağız. Şunu özellikle boyadım ki geçen yılki 4 çeyrekle şu 4 çeyreğe kolay bakalım diye. Bir önceki çeyrek, bir yıl önceki çeyrek 3'e bakalım. 105'ten 91'e inmiş değil mi? 6'da 357'den 108'e, 9'da 419'dan 93'e değil mi? Şimdi de 510'dan 171'e inmiş. Yani hasılat geçen yıla göre performansında kaybolmuş yani. Hasılat yine gidiyor. Yani araba 100 kilometreye gidiyormuş. 70 kilometreye düşerse hızı araba yine gider. Ama performans kaybı olur değil mi? Hızında bir gerileme olur. İşte biz performansı ölçmek için bunu yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %510 hasılat yapan şirket şu anda ciddi oranda gerilemiş. 171'e düşmüş. Bir önceki çeyrek 93'müş. Geçen yılkinden oldukça kötü, bir öncekinden de iyi olmuş. Bakalım FAVÖK'te ne yapmış şirketimiz? FAVÖK geçen yıl bu zamanlar %67.96 oranında bir FAVÖK üretmiş. Ciddi bir FAVÖK bu. Ama şimdi ne olmuş? FAVÖK eksiye düşmüş. Eksi 10.36. Bir önceki çeyrek de eksiymiş. Daha da kötüleşmiş. Ne demek FAVÖK? Faiz, vergi, amortisman öncesi kar. Yani şirketin esas yaptığı iş. İşten kazandığı parayı gösteriyor arkadaşlar. Şirket esas yaptığı işten para kazanamamış, kaybetmiş. Yani çalışmasa yerinde dursa daha iyiymiş, öyle söyleyeyim. Ama maalesef durum bu. FAVÖK kötü. Her iki çeyrekten. Gelelim net kâra. Net kâr geçen sene 35.83'ten bu kez eksi 30'a gerilemiş arkadaşlar. Bir önceki çeyrek de eksi 14'müş. Bu da her iki çeyrekten ciddi anlamda kötü olmuş. Şirket geçen sene hem FAVÖK aynı çeyrekte hem net kar üretirken şu anda FAVÖK eksi, ciddi anlamda bir net karda bir bozulma olmuş. Bak 341 milyon net kar üretirken 717 milyon zarara dönüşmüş. Faaliyet dışı giderler kaydetmiş.
Buradaki en büyük kalem ikinci finansman giderleri. Sevgili arkadaşlar, bunlar şirketi baskılayan önemli şeyler. Bir de 73 milyon ertelenmiş vergisi var. Onu da bir kenara yazın arkadaşlar. Çeyreksel öz kaynak büyümeye bakacağız. Şirket geçen yılla kıyaslamıyoruz enflasyon muhasebesinden dolayı. Bir önceki çeyrekte %7.56 küçülürken şu anda %20.48'e dönüşmüş. Şirket 4 çeyrektir küçülmeye devam ediyor. Onu size söyleyeyim. 4 çeyrektir. Görüyorsunuz. Ve oran şimdi daha da artmış. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak arkadaşlar, bakalım yıllıkta ne olmuş. Geçen yıl bu zamanlar 113.9 büyürken, o da enflasyonun etkisiyle tabii. Şu anda bu oran 70.5'e düşmüş. Bir önceki çeyrekte 88'miş. Bu da geçen senekinden bir hayli düşük. Bir önceki çeyrekten de düşük olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı yokmuş. Yine yok. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.89 iken şu anda 3.41. Ne hikmetse kötüye giderken böyle olmuş. Onu da bilmiyorum. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi anlamsız, yani eksi. Yani zaten burada da defter değeri 4.26'dan 2.34'e gerilemiş. Yani bir yıl içerisinde bir arpa boyu yol gidememiş arkadaşlar. Halka açıklık oranı 36.40 ama onun tamamını almak için gereken miktar 2 milyar 347 milyon. İşte bu böyle rakam ne kadar küçük olursa cambazların iştahı kabarıyor. Götürüyorlar, zirvelerden bırakıyorlar. Şimdi <clears throat> fiyat hareketine bakalım. Zirvesi 18.43, zirvesinden %56.59 aşağıda. Bir yıl önce 15.41'den alan adam da %49 zararda. Bir önceki çeyrek 8.97'den alan da zararda. Bir yıl önce yani nereden alırsan al zarardasın. Bilanço geldiğinde de 8.17'ymiş, oradan da 2.1 aşağıda. Bir yıl içerisinde nereden alırsan aşağıda. Şimdi bu bir ara 18.43'e çıkınca bu defter değeri de 8'e falan çıkmıştır tahminim. Piyasa değeri defter değeri. Ya arkadaşlar siz kafayı mı yediniz ya? Bir şeyin defter değerinin 8 katından işlem görmesi için faizi 8 kere inmesi lazım. 8 kere 5 yani 450-500 büyümesi lazım. Ya böyle bir şey olmuş mu? Böyle bir şey olmuş mu? Görüyor musunuz böyle bir şey? Yok. Nereye gidiyor peki bu? Neye göre gidiyor? Belli ki en sonunda patlayacaktı ve patlamış yani. Patlarken de sizi üzmüş.
Öyle olmuş. Zaten patlayacak. Yani bir noktada bu mümkün değil. Şişir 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 balonun mukavemeti düşecek. En sonunda ne olacak? Gümleyecek yani. Bu da gümlemiş. Elinizde kalmış. İnşallah çok birkaç sene daha beklemezsiniz de kısa sürede, yoksa paranız enflasyon halledecek yani. Paranızın ya bir sene alan adam bak %50'sini gitmiş. 100 liraya da 50 lira. Kalanı da enflasyon vurdu darbeyi. Bak bir şey düşün adamın zararını. Bir sene daha burada kalırsa adam parasının %90'ını kaybedecek. Ne işiniz var diyorum ya. Ne işiniz var? Defter değerin büyümeyen 8-10 katından hisse alıyorsunuz. İşte başınıza bunlar geliyor. Şimdi bu bilançoyla bir değer biçelim. Bakalım kaç lira değer biçeceğiz. Sonra da bir simülasyon yapacağız. Defter değerimiz 2.34. Onu %70.5 oranında çoğaltırsanız bir yıl sonra bu şirketin orta olarak öz kaynaktan dolayı kazancınız 1 lira 65 kuruş olacak. Bunun için ne veriyorsunuz? 8 lira. Bunu götürdüm faize koydum, ne veriyorlar? 4 lira 32 kuruş. O zaman alternatif getiri zaten şu an performansıyla şirketin getirisinin 2.62 kat. Ya bir yerde 1 lira var, bir yerde 2.62 var. Değil mi? Sen nereye gidip paranı yatırırsın? O zaman şirkete yatırırsın. Ama gidip faize yatırım ya. Bu eğer %184 büyüseydi, bak büyümemizi değiştirelim. Büyüseydi, şu kadar olsaydı büyüme. Evet bak biz de 8 lira paraya anasının ak sütü gibi helal diyecektik. Var mı böyle bir büyüme? Yok. Olmamış. Olmamışsa o zaman fiyat 3.06 olsaydı, bakalım bir de değiştirelim bunu. Gördüğünüz gibi bak şirketin getirisiyle faiz getirisi düştüğü için 3 liranın faizi daha az ya. Pata durumu oluştu. O zaman da 3.06 haklıdır diyecektik. Bu kadar büyümediyse geçmiş bilançoyla bunun değeri 3.06. Bu kadar. İyi de bu geçmişte kaldı. Biz geleceğe fiyatlıyoruz. Tamam babam tamam, acele etme. Biz de simüle yapacağız. Bakalım gelecekte ne olacakmış. Evvela biz bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne gelmiş, ne kadar yanılmışız bakalım. Benim tahminim 3.30'muş. Gelen 2.34'müş. Ve ben burada %28.9 oranında şirket performansı daha düşük olmuş benim beklediğimden. Ben de bu kadar yanılmışım. Yani resmen sıçmışım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Çok kötü bir tahmin olmuş ve çok kötü bir bilanço gelmiş. Yani beklediğimizin çok çok altında. Peki şimdi ne olacak? Ne bekliyorsun? Neyi yaptık yani? Arkadaşlar elimizde veriler var ya. Hasılat verisi var. FAVÖK verisi var. Net kar verisi var. Öz kaynak büyüme verisi var. Bütün bunları harmanlıyoruz ve geleceği tahmin etmeye çalışıyoruz. Eğilimleri hangi tarafa ise Excel kendisi ayarlıyor onu. Zaten benim bir şey yapmama gerek yok. Otomatik onu ayarlıyor ve gelecekte bu kadar tahmin yapıyor.
Şimdi defter değeri 2.34'müş. Ben yine 2.54 bekliyormuşum. Büyüme, çeyreklik büyüme 17.61'den 8.50'ye düşecekmiş. Değeri 8 lira. Benim bulduğum fiyatı 8 lira. Benim bulduğum değer de 1.53. Ne oldu 3 liradan 1.53'e düştü? Çünkü senin büyümen de 17'den 8'e düşerse yarı yarıya senin değerin de yarı yarıya düşer. Zaten borsanın mekanizması böyle çalışıyor. İyice gidip kontrol edin. Bak büyümeler yukarı, fiyatlar yukarı, büyümeler aşağı, fiyatlar aşağı. Ya şimdi sen 2.34'ü bu şirkete gidip yatırırsan, para yatırırsan kazanacağın bak %8.50 büyüyecekmiş. 12 kuruş kazanacakmışsın bilanço geldiğinde. Ama bunun için 2.34 mü veriyorsun? Yok, 8 lira veriyorsun. 8 lirayla faizle koyduğunda 64. Bu bunun neredeyse 5 katı. Bu kadar. Yani bir yerde 1 lira, bir yerde 5 lira varsa sen gidip hala ısrarla oraya yatırırsan olmaz. O zaman ne yapacaksın? Gidip ya bu şirketi almayacaksın, paranı faize yatıracaksın ya da kendine olmuş bir tane şirket alacaksın. Bak 150 tane şirket cazip fiyatlarda, cazip, ölü, ölmüş, bitmiş fiyatlarda. Sen bunları alırsan para kazanırsın. Aksi takdirde olmuş, kaçmış, etmeyen bir şey alırsan bir sene daha beklersin, bir sene daha beklersin. Mesele bu. Ya sen dur yarın bir tavan yaptırayım da ben buna sana da hesabını sorarım diyorsan yanılıyorsun. Ne yaptırsan yaptır. Ben fiyat alıp satmıyorum. Trader değilim ki ben ya. Onu traderler yapıyor. Çiziyorlar işte burası destek, burası direnç, burası estek, burası köstek diyorlar. Alıp satıyorlar. Para kazanıyorsa da anasının hakkı gibi helal olsun. Ben o adamlardan değilim. Ben buraya kumar oynamaya gelmedim. Yatırım yapmaya geldim. Dolayısıyla fiyat alıp satmıyorum. Fiyatın nereye gideceğini de bilmiyorum. Fiyat buradan 18'e gitmez demem. Etmez derim ama gitmez demem. Buradan 1 liraya düşmez de demem. Bilmiyorum çünkü ben ne olacak. Ben değer alıp satıyorum. Değer, değer. Ve o değeri yaratan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yani faizle olan korelasyonu sonucu çıkan rakama ben değer diyorum. Benim bulduğum değer bu. Bunun altına gelir gelmez bilmiyorum. Buraya da hiç gelmeyebilir. O da umurumda değil. Ya ben de bunu almak zorunda değilim. Burada 600 tane dükkan var abi. Hangi dükkanın malını ucuz satıyorsa gidip oradan alırım. Ya da hangisinde kazancım çok, çok olacaksa öyle düşünüyorsam onu alırım. Gerek mi var? Yani illa X hissesini ya da Z hissesini almak zorunda değilim ki. 600 tane dükkan var ya. Hangisi ucuz verirse gidip onu alırım. Ve hangisinin geleceği varsa. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.